Rafael Guerreiro, Joao Felix ceza alanına gönderdi. Gonçalo Ramos! Nereden geçti o top? Nereden geçti? İğne deliğinden. İnanılmaz bir noktaya gitti. Füze çıktı. Gonçalo Ramos! Portekiz 1-0 öne geçiyor. İnanılmaz bir şut.
Şimdi orta kale sahasına doğru gelirken savunma araya girdi. Uzaktan bir şut, mükemmel bir gol. Top ağlara gidiyor. Güney Kore'nin golü geldi. Uzaktan şutta Song Ho Baek. Top ağlarda gerçekten güzel bir gol. Song Ho Baek topu ağlara yolladı. İşte bu kontrol. Sert vuruş ve topun ağlara gidişi. Vinicius Junior kaleye sokuldu. Pas ceza sahası. Vuruş kaleye, gol! Top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Nefis bir gol hem de Casemiro'dan. Çok klas gol atıyor. Casemiro, Casemiro. Brezilya için samba zamanı. Son dakikalar yaklaşırken gelen gol. Sert vuruş. Casemiro topu ağlara gönderiyor. 83. dakika.
Yararlanamadığı bir penaltı vuruşu ve çok tempolu, keyifli bir maç. Şimdi Suarez sol kanada doğru aşırdı. Arrascaeta! Arrascaeta atıyor. 31. dakikanın son saniyesinde Arrascaeta topu ağlara yolluyor. Böyle aşırıyor, pası veriyor. Luis Suarez. Arrascaeta bekletmeden vuruşunu yapıyor. Bu volesi ve top ağlara gidiyor.
Yıldızların gecesine hoş geldiniz. İngiltere-Fransa mücadelesindeyiz. Dembele şimdi. Dembele, Mbappe top istiyor. Griezmann kontrol. Tchouaméni. Tchouaméni! Mükemmel gol! Süper gol! Harika gol! Tchouaméni! 19. maçında 2 gol! Aurelien Tchouaméni!
Yüksek top Casemiro'dan. Savunma karşıladı. Dönen top, ilginç bir mücadele orada. Ve pası verdi Richarlison, tekrar aldı. Müthiş pozisyon, gol! Top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Richarlison. Nefis hareketler. Derslik bir pozisyon. Skor 3-0. Gol Richarlison. 29. dakika.